Sevgili izleyenlerimiz, bizden bize ekip olarak Neuss'tayız. Yanımızda başarılı iş adamı Yusuf Kaya var. Onunla röportaj yapacağız. Merhabalar Yusuf Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun. Güzel bir bahar gününde birlikteyiz, bir aradayız.
Evet, kesinlikle.
Ee, kendinizden biraz seyircilerimize bahsedebilir misiniz?
Tabii ki. Yusuf Kaya, yaklaşık e, on altı yıldır Almanya'da yaşıyorum. Tekstilde çalıştım yıllarca. Üretim planlama müdürüydüm. Şimdi bu gördüğünüz şirketi işletiyorum.
Evet.
iki bin sekiz yılında e, firma kuruldu.
Al-
iki bin sekiz yılından beri hizmet veriyoruz müşterilerimize.
Genelde lüks V I P dediğimiz araçlar herhalde daha çoğunlukla satıyorsunuz.
E, evet, ama diğer müşterilerimizi de tabii ki unutmuyoruz. Her bütçeye uygun e, araçlarımız mevcut.
Evet. Peki, e, Türkiye'den on üç yıl olmuş geleli, iki bin sekizde gelmişsiniz. E, farklılıklar oldu mu? Yani buraya uyum sağlamakta zorluklar yaşadınız mı?
Ya kesinlikle e, zor oldu benim için. Ama insan azimli olduğu zaman, çalışkan olduğu zaman her üstesinden geliyor. Yeter ki istesin, dürüst olunca.
Evet. Avrupa'da ve Türkiye'deki yaşayan vatandaşlarımız araba alırken neye dikkat etmeleri gerekiyor?
Ya kesinlikle aracı öncesinde kontrol etmekte fayda var. Ee, mesela burada TÜV ya da Dekra'ya götürüp aracı kontrol ettirebilirler. Ve kimden aldıkları da çok önemli. Yani şirketin e, mazisine bakıp ya da Bewertunglarını okuyabilirler. Ee, bu bence faydalı olabilir.
Tabii. Yusuf Bey, araba sevdası, araba, e, aşkı diyelim. Ne zaman başladı sizde? Herhalde küçük yaşlardan beri seviyorsunuz. Araba kullanmayı da seviyorsunuz, binmeyi de seviyorsunuz.
Evet, kesinlikle. Ya küçük hayalim diyebilirim. Araçları seviyorum. Küçüklüğümden beri hayalimdi bu iş. Onun için zaten başarılı olduğumu düşünüyorum. Sevdiğim mesleği yaptığım için.
Bu arada tabii ki birçok arabalar var. Burada finansiyel olarak da imkan sunuyor musunuz insanlara?
Evet, kesinlikle. Çeşitli bankalarla çalışıyoruz ve finansörlük de yapabiliyoruz.
Bu arada seyircilerimiz şu anda görüyordur. Duvarlarda birçok yaptığınız resimler sizin sanatçı yönünüz de var. Sanat ruhuyla. Kaç yaşından beri resim yapıyorsunuz desem?
Ya yaklaşık yirmi beş yıldır hobi diyelim, hobi olarak evin bir bölümünü resim atölyesi yaptım. Orada resim çalışmalarım var, resimle ilgileniyorum.
Evet.
Türkiye'de nerede büyüdünüz?
İstanbul'da büyüdüm.
Evet.
Eee, Büyükada'da, eee, evim var. Orada yaşıyorum.
Evet.
Yaklaşık otuz yılım İstanbul'da geçti.
Evet. Bozulmaması da güzeldi. İstanbul bir kalabalık oldu şu anda. Tabii ki Büyükada'ya baktığımız anda hala o doğasını, çevresini, insanlığını bozmadı herhalde.
Eee, ki evet, kesinlikle Büyükada'da nefes alabiliyorum. Ama İstanbul merkez, eee, herhangi bir yere gittiğimizde orada üst boğuluyorum, yani nefes alamıyorum diyebilirim.
Türkiye özlemi var mı? Bu arada pandemi oldu biliyorsunuz. İnsanlar arabayla da gidenler var, gitmeyenler var. Ee, söyleyeceğiniz bir şeyler var mı? Yani yaz dönemi geliyor. Özellikle araba sektörünü de etkiledi mi bu şey süreç? Hani pandemi süreci.
Kesinlikle çok etkiledi. Eee, yani satışlarımızda yüzde elliye yakın bir düşüş oldu. E, Türkiye ile ilgili benim ben, emm, her ay gitmeye çalışıyorum. Çok özlüyorum çünkü İstanbul'u, dayanamıyorum, gidiyorum.
Bulunduğumuz yeri bir hatırlatalım seyircilerimize. Lokasyon olarak neredeyiz?
Burası Mönchengladbach'la Neuss arasında bir yer. Gorschmück olarak geçiyor. Eee, çok sakin, nezih bir yer. Eee, burayı tercih ettik. Imm, korona zamanında büyük bir yatırım yaptık. Eee, burası yeni bir yer, eee, ve içime sindi diyebilirim. Gerçekten, eee, istediğim gibi oldu.
Garanti çok önemli tabii ki. E, kaç yıllık garanti veriyorsunuz?
Eee, kanunen zaten bir yıl vermek zorundayız ama isteğe bağlı üç yıla kadar garanti veriyoruz. Araçlarımızı biz Autohaus'larla çalışıyoruz. Eee, paket halinde alıyoruz. Araçlarımız üç kez kontrolden geçiyor. Bu açı Evet.
Çok titizsiniz herhalde. Burada görüyorum bütün arabaları bile simetrik olarak tek düze düzmüşsünüz. Yani hep bu standardı herhalde koruyorsunuz değil mi?
Evet, Almanya'ya gelince, emm, benim hayatımda tabii ki olumlu birtakım etkileri oldu. Alman disiplini gerçekten çok takdire şayan diyebilirim. Eee, yani düzen, disiplin insana yaşam kalitesi getiriyor diyebilirim.
Sizin gibi başarılı iş adamlarımız çığ gibi büyüyor Yusuf Bey. Ee, birlik beraberlik tabii ki önemli değil mi? Yani insanların bir arada olması, özellikle yeni yetişen gençlere Ausbildung dediğimiz meslek eğitimini yaptırmaları önemli. Bu konuda bir şeyler söylemek ister misiniz? İş imkanı vermek lazım herhalde gençlere.
Kesinlikle benim yanımda çalışan arkadaşlar var, Ausbildung yapanlar da var. Eee, bu açıdan, ımm, yani amaç sadece para kazanmak değil, yani insanların hayatına dokunmak.
Faydalı olmak adına gerçekten çok önemli diye düşünüyorum.
Ama biraz önce çok önemli bir şey söylediniz. Ee, gençlere de onu söylemek lazım. Sevdiği, başarabileceği mesleği yapmaları önemli herhalde.
Kesinlikle. Yani hangi, eee, yetenekleri hangi yöndeyse onun üzerine gitsinler diye, eee, düşünüyorum.
Burada Avrupa'da Ramazan'ı da yaşıyoruz. Buradan bir Ramazan mesajı da alabilir miyiz?
Evet, herkesin Ramazan'ını kutluyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Ekip olarak bizleri ağırladınız. Ee, önümüzdeki zamanlarda inşallah yine bir araya geliriz diye düşünüyorum.
Umarım, evet.
Sizin sanat yönünüzü de tanıtmak isteriz.
Evet, çok teşekkür ederim.